Arkadaşlar bakın elimde küçücük bir tane kartopu var ve bunu yuvarlayabiliyorum. Hemen görmüş olduğunuz gibi kartopu büyümüyor. Neden? Çünkü şu anda çimenlerin üstünde yürüyorum arkadaşlar. Tabii ki de kartopu büyümez ya. Ama şimdi karların üstüne gidiyorum ve karlar büyüyor. Hatta kartopumuz büyüyor. Şurada da arkadaşlar altın altın şeyler var. Bunlar altın kar mı? Vallahi bilmiyorum da bunlar normalde daha fazla kar veriyor olabilir şu anda. Bütün karları toplayacağım. Her yeri toplayacağım. Yaşasın. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar kocaman bir kardan adamın gövdesi oldu ya. Şimdi bundan bir tane daha yapmamız lazım normalde. Ondan sonra bunu da bunun üstüne koyacağız. Ondan sonra kardan adama dönüştüreceğiz. Ama arkadaşlar burada kardan adam yapmıyoruz. Çünkü zaten yeterince yani yaklaşık on milyon tane falan kardan adam yaptım hayatım boyunca. Ama artık kardan abicim kocaman yaptım, şuna bakın. Benim kaç katım oldu? Ama artık bunlarla aşağı doğru yuvarlanacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Haydi bismillah, haydi bismillah, yuvarlanıyoruz ve başladık. Oha, kardan adam kartopun içine girdim <laughs> arkadaşlar ve kar bitiyor. Bitme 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 ya arkadaşlar ya. Daha oyunun başındayız. Ya bu kadar mı gidebildik? Arkadaşlar beş bin wins geldi yalnız, güzel. Bedava hediyelerimiz varmış. Hemen bedava hediyelerimizi toplayalım. Bir tane de aha çöl yumurtası geldi arkadaşlar. Hemen çöl yumurtasından bir tane penguenimiz çıktı. Çok güzel. Günlük hediyelerimizde ne varmış? yüz tane wins varmış. Bu da çok güzel. Peki burada ne varmış? Spin varmış. Spinimizi de çevirelim. Kanka spin de şu efsanevi pet de hemen ya. Abicim şans iksirini ne yapayım ben ya? Maalesef şans iksiri geldi ve hiçbir işimize yaramayacak arkadaşlar. O yüzden şu anda hiçbir önemi yok. Bir dakika, şurada ücretsiz bir şeyler var diyorlardı. Aha ücretsiz bedava on tane wins geldi. Çok güzel. Vere vere bunu mu verdiniz bedavadan ya? Bu arada oyunda kodlar varmış. Şu kodları bir girelim. Evet, kodlar bozuk çıktı arkadaşlar. Kodları da giremedik. Allah'ım ya, Allah'ım ya. O zaman kendi kendimize kasılmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi bismillah, tekrardan gidiyorum. Bakalım bu sefer iki bin beş yüz yaptım. Az önce kaç yaptım onu da hatırlamıyorum. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Abi çok güzel başlıyoruz. Koskocaman başlıyoruz, sonra bir anda minnacık kalıyoruz ya. Şuna bakın. Daha haritanın on binlik bölgesine bile gelemedik arkadaşlar. Bu yüz binlik art. Oha bir dakika, çok fazla wins geldi. O zaman şu en iyi petten ben bir açayım arkadaşlar. üç tane. Haydi bakalım. Bir tane dandirik bir tane pet geldi arkadaşlar. Hemen bir tane daha açıyoruz. Lütfen güzel bir şey. Bir tane daha dandirik pet geldi arkadaşlar. Bir tane daha açalım bakalım. Lütfen güzel bir şey verir misin acaba? Ya yeter artık şu dandirik peti verip durma ya. Arkadaşlar paramız <laughs> bitti maalesef. O zaman şuradan. Oo bir dakika, bana verdikleri bedava pet bile daha iyi ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. dört tane pet taktım bu arada. Abi kaç tane takabiliyoruz? beş tane pet takabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne kadar hızlı bir şekilde büyüyor. Oo bir şey diyeceğim. Artık çok hızlı büyüyor. Oha eski seviyesine hemen geldi. iki bin beş yüze hemen geldi. O zaman burada çok güzel bir şey de kasılabilir. Hemen bir tane daha bedava hediyemiz de varmış arkadaşlar. Bedava hediyemizi alalım. Bu arada bu neymiş? Kesin Robux'ludur. Aynen öyle, kesin Robux'lu. Abicim yeni bölge geçebilmemiz için bizim yirmi bin tane wins'e ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar baksanıza on bin tane kartopu yaptım zaten. Muhtemelen bu on bin kartopuyla şimdi bir uçacağım arkadaşlar ve baya fazla wins gelecek. Efsane wins gelecek. Tamam şimdi wins hazır mısınız arkadaşlar? Tam on beş bin olsun. Tamam on beş bin oldu. on beş bin tane karla uçuyorum. Bakalım artık on bine geçebileceğiz mi? Çok rahat geçtik on bin arkadaşlar. Ve son beş bin kar kaldı. Ne kadar? Uf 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 uf. kırk bine kadar geldim. Arkadaşlar haritanın yarısını bitirdim. O zaman biz on beş bin haritanın yarısını bitirdiysek otuz bin hatta kırk bin yaparsak oyunu bitiririz de yetmiş iki bin wins geldi arkadaşlar. Oha nasıl oldu bu? Bilmiyorum nasıl olduğunu.
<laughs> Direkt yeni bölgeye geçebiliyoruz oha ya. Oyunda rebirth var mıymış bu arada? Tabii ki de varmış ve bir sürü winsim oldu şu anda. Bir dakika, yetmiş beş bin winsin hepsini harcamak istemiyorum ben buna ya. Bir saniye. Şimdi şurada şu efsaneviden bir tane açacağım ama ondan önce bir saniye bir saniye. Bende arkadaşlar iksir vardı, şans iksiri. Onu bir kullanmak istiyorum. Tamam, otuz dakikalığına efsanevi şans iksiri bastık. altmış binlik yumurtanı açıyorum. Oha, nadir geldi. İşte bu be, işte bu be. Dandirik petten gelmedi ve bunun gücü dokuz arkadaşlar, çok güzel. on beş binimiz var, tamam on beş bini harcayabiliriz şimdi. Bir rebirth attığımda sıfırlanacak mı? Abi çok güzel, sıfırlanmıyor. O zaman istediğimiz kadar rebirth atabiliriz. Şu an iki tane rebirth attım. Rebirth ne işimize yarıyor arkadaşlar? Çok daha fazla wins gelmesini sağlıyormuş ve daha fazla kar toplamamızı sağlıyormuş. Bu da çok güzel. Petimizi taktık değil mi? Taktık. beş tane efsanevi petim var. Oyun efsaneyiz. Şimdi bir de bu bölgede arkadaşlar çok daha hızlı ve çok daha rahat bir şekilde kar kasıyoruz. Ve muhtemelen bu bölgede çok daha hızlı bir şekilde wins kasacağız ya. Şimdi az önce yetmiş beş bin wins gelmişti ya arkadaşlar on beş binde. Bakalım şimdi on yedi binde kaç gelecek, gerçekten merak ediyorum. Bakalım bu arada yine aynı bölgeye kadar gidebileceğiz mi? En son kırk bine kadar gidebilmiştik. Abi yeni bölge daha uzun. otuz bine kadar gelebildik sadece. Ne kadar wins verecek gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Ve seksen bir bin doksan bin wins oldu. Harika. Yemin ederim süper. Bu neymiş acaba? Aa, özel bir tane pet varmış arkadaşlar ve çok az kalmış. Tamam, onu söylemeye çalışıyormuş. Şuradan hemen bir tane pet açalım. Yine nadir geldi. Kristal filden geldi. Güzel. Hatta bu daha iyi nadirmiş. Az önceki kristal kediymiş. Çok güzel. Ben böyle böyle petlerimi efsane yapacağım ve bir dakika efsanevi bir tane iksir geldi arkadaşlar. İksirimiz otuz dakikalığında iki x kar verecek. Tamam, çok güzel, onu da kullandık. Abi süper ilerliyoruz. Hatta geri kalanına da şöyle rebirth atalım atabildiğimiz kadar. La bir tane mi atabildik ya Allah'ım ya. Rebirth de iyice pahalanmaya başladı ha. Fark etmedim sanmayın. Bu arada buraya kadar izleyen takipçilerimiz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar efsanevi bir şekilde kırk bin tane kar biriktirdim. Bakalım kırk bin kar bize ne kadar wins verecek. Şöyle bir iki yüz bin falan wins verse de arkadaşlar gidip hemen iki üç tane şu güzel petten açabilsek ya. Daha petlerimiz çok kötü. Daha sadece iki tane güzel petim var arkadaşlar. Gerisi gerçekten çok kötü. Ulan haritayı bitireceğim. yetmiş bine kadar geldik. Aa, yeni haritaya geçebileceğimiz kadar wins verebilir bu bize. Tam olarak emin değilim. yetmiş bine kadar geldik çünkü ben bu kadar beklemiyordum. Tam da istediğim gibi iki yüz bin geldi. Ve yeni bölge. Tam istediğim şey oldu be. Harika oldu. Şurada günlük sandığımız varmış. Günlük sandığı bir alalım. Abicim şu kartopuna önümü göremiyorum ki ya. Evet, günlük sandığımızı aldık. Güzel, yirmi bin tane wins verdi. Şimdi bu bölge dokuz yüz seksen bin mi? Ne? Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Abi bunlar ne kadar pahalı. Bunlar niye bu kadar pahalı ya? Yemin ederim çok pahalı arkadaşlar. Neyse ben şu iki taneden bir açayım arkadaşlar. En kötüsünü açıyoruz. Destansı geldi. Şu yemin ederim şans iksiri efsaneymiş arkadaşlar ya. İyi ki basmışız bunu. Bir tane nadir geldi. Destansının gücü altmış iki buçuk mu? Dalga mı geçiyorsunuz? Arkadaşlar bu inanılmaz bir şey. Bir dakika, altmış iki buçuk yemin ederim inanılmaz. altmış iki buçuğu taktım. Tamam, şimdi bakalım bir kar toplayıp. <laughs> Abi ne biçim kar geliyor. Ya keşke en kötü yumurtanın destansını değil de en iyisininkini çıkarsaydık arkadaşlar. Ya şundan çıktı. yüzde altılık olan geldi ya. Yemin ederim süper oldu. Şu an petlerimiz gayet iyi durumda. Sadece bir tane de güzel bir pete ihtiyacımız var. Şu altmış iki buçuk yemin ederim çok iyi ya. Yani en iyi petimin üç katı arkadaşlar. Şimdi bakalım Rebirth'e paramız yetiyor mu? elli bin lazımmış ama Gerek var mı diye bir sorun bana. Gerçekten hiç gerek yok. Bu arada otomatik toplama var mı? Abi otomatik toplama bile var. Çok güzel kanka, sen topla da sen biraz yavaş gibisin ya sanki. Aynen biraz yavaş arkadaşlar. Bu arada kostümler varmış. Bunları da aa alabiliyoruz ve bize kar artışı sağlıyormuş bunlar. Abicim niye daha önce söylemediniz ya? Şunu bir alalım hemen. Tamam, güzel oldu. Trail'lar da varmış. Abicim niye daha önce söylemediniz ya? Bunlar da bize hız sağlıyormuş ya arkadaşlar ya. Şu on binliği bir alalım. yüzde elli hızlı oldum artık. Abi keşke daha önce taksaydım bu trail'ı. Hemen başka da bir şey kalmadı. Şu kar topuna bakın arkadaşlar. Taş şeklinde kar topu mu olur ya? yüz elli bin kar topladım şurada iki dakika konuşurken. O zaman haydi bismillah, haydi bismillah, haydi bismillah. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Eğer haritanın yarısına kadar gelebilirsek çok sağlam wins verir. Abi işte bu harita bayağı bir zor arkadaşlar. Bu harita kesin çok zor bitecek. Abi bir milyonluk pet var burada ya. Ben o bir milyonluk peti nasıl açacağım arkadaşlar? Aa açabiliyorum lan arkadaşlar. Tamam, çok fazla wins geldi bir saniye. Ben bu kadar wins gelmesini beklemiyordum. dört yüz seksen bine bir tane pet açtım. Umarım güzel gelir. Nadir geldi. Yine iyi arkadaşlar. Nadire bakalım. otuz beş gücü var. Tamam, şu üç buçukluk petten de kurtulduk. Petlerimiz efsane oluyor. Bundan sonra aslında bir tane yarışıp bir sürü, yani şöyle bir dört beş tane rebirth atabiliriz aslında. Ama bence rebirth'e gerek yok ya. Şu dokuz yüz seksen binlik şeyden açmak istiyorum arkadaşlar. Petten açmak istiyorum ben. Bedava hediyemiz geldi. Cool Dragon diye bir tane pet geldi. Umarım güçlüdür ya. Hiç güçlüye benzemiyor. Abicim on x ne ya? on ne ya? Vallahi hiç güçlü değil ya. Şu benim dokuzdan daha güçlü sadece ya. Hiçbir işe yaramadı ya. Bir tane de arkadaşlar spinimiz varmış. Belki bundan güzel bir şey çıkar. Bekleyelim bakalım. Bundan da aa güzel iksir geldi arkadaşlar. Güzel. Bizde zaten vardı. O da yedek. Yedek olarak durabilir orada. Çok güzel. Şimdi az önce yüz elli binle dört yüz seksen bine yakın wins gelmişti. Şimdi üç yüz binle yaklaşık sekiz yüz bine yakın wins gelmesi lazım. Hatta belki bir milyon gelir de yeni pet açabiliriz direkt. Umarım öyle olur hatta. Yani tek isteğim o. Yalnız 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 abicim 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 biraz yavaş ya. Haritayı yine bitireyim. Abi ne oldu, uzaya geldim. Oha yetmiş bine geçince uzay oluyormuş arkadaşlar. İlk defa geçtim ya. dokuz yüz otuz bin wins geldi. Şimdi yeni bölge için iki buçuk milyon istiyor. Tamam güzel. O zaman hemen şöyle birazcık da bir... Abi kar ne biçim büyüyor bir anda ya. Çok az lazım arkadaşlar. O yüzden hemen bir tane daha gidiyorum. dokuz yüz seksen bin wins lazım bize. Hemen dokuz yüz seksen bin wins de direkt o ama direkt direkt direkt. Evet tamamdır, birikti şu an. Hemen şu yumurtadan açıyorum. Umarım kötü gelmez ya. Abi galiba kötü geldi, bir bakayım. Yani yüzde yirmi birlik olan gelmiş. En azından altmış altılık olan gelmemiş. Gücü kaçmış, bir bakalım. doksan gücü var arkadaşlar. İnanılmaz. on x'i çıkarttık ve doksan x taktık. Harika oldu. Şimdi hem birazcık rebirth'ümüzü geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Hem de birazcık şu trail'lerden falan almak istiyorum. Cidden trail çok önemli. Baksana adam uçuyor lan. Adam uça uça kart topluyor. Böyle bir hızı olabilir mi ya? Adam en iyisini almış herhalde. Ben de alacağım. Şimdi trail'lere geldik. iki yüz binlik var. beş yüz binlik var. Abi yüzde elliden yüzde iki yüz elliye çıkacak arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Uçuyor artık.
Birazcık da rebirth atalım. Rebirth'ümüz var. Evet, evet. Bir tane daha atamıyoruz arkadaşlar. üç x'ten altı x'e çıkarttık. Uçuyorum be. Uh be. İşte bunu istiyordum tam da. Şimdi bir de bize şundan lazım. Şu kar artışını arttırıyormuş. Bunlar bayağı iyiymiş ya. Arkadaşlar sanırım oyunu bitirmenin zamanı geldi. Bence yani şu an sekiz yüz elli bin tane kar yaptık ve sekiz yüz elli bin kar kesinlikle ama kesinlikle haritayı bitirmemize yardımcı olur ve bence haritayı bitiririz ve iki dakikada topladım bu arada. Çünkü çok hızlıyım ya. Şu thrill çok iyi oldu arkadaşlar. Ve uzaya geçtik ve haritayı bitiriyoruz. Bitirdim. Oha, bitirince bir daha başlıyormuşuz arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. İkinci kere bitireceğim. İkinci kere bitirebilir miyim? İkinci kere bitirdim. <laughs> Abi ya haritayı bir kere bitirmek istiyordum. İki kere bitirdim. O kadar güçlenmişim ya, yemin ederim. Çok iyi. iki nokta altı milyon wins geldi ve yeni bölgeye geçiyoruz artık. iki nokta yedi milyon wins'im var. Çekili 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 çekili. Şimdi burada on milyonluk pet var. üç milyonluk pet var. Abi üç milyon neymiş ya? üç milyon biraz fazla değil miymiş ya? Yemin ederim çok fazlaymış ya. Ama hiç de fazla değil. Tamam, bu kadar kar bize yeterli olur arkadaşlar. Zaten üç yüz bin wins'e ihtiyacımız var. Bence hemencecik gelecektir. Bir de yeni bölgede olduğumuz için wins'ler daha da fazla arttı yani. Bu haritayı bitirmemize imkan yok. Bedava hediyeye bak. altmış wins veriyor ya. Ya ben şurada altı yüz bin wins kasıyorum. Adam altmış wins veriyor bana ya. Hemen bir tane pet açıyoruz. Nadir çita geldi arkadaşlar. En kötüsü mü geldi? Bakayım, galiba en kötüsü geldi bu sefer. Bir bakayım. Aynen en kötüsü gelmiş. Ama muhtemelen buranın en kötüsü bile iyidir arkadaşlar. yüz doksan beş abicim. En kötüsü bile benim en iyi petimin iki katı ya. Tak bunu tak tak tak. Çok güzel gelişiyoruz ya. Yemin ederim harika gelişiyoruz ya. Hızlı bir şekilde wins kasıp kasıp arkadaşlar yeni bölgelere geçeceğiz. Galiba üç tane daha bölge kaldı ve oyunun yarısını şu anda bitirdik. Hatta dördüncü bölgedeyiz. Yarısından fazlasını bitirmişiz. Bence bu bölümde çok güzel ilerledik arkadaşlar. Eğer bu videoya tam iki bin like gelirse bundan bir sonraki seride muhtemelen oyunu bitireceğiz. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.